Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTALİH sunar.
Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. dokuz koşulu İstanbul programı bizleri bekliyor. İkinci altılı ganyanla ilgili yorumlarımı paylaşarak pazar günü İstanbul programında hem keyifli vakit geçirip hem de kazançlı bir şekilde programı tamamlamaya çalışacağız. İstanbul yorumlarımız her hafta olduğu gibi bu hafta da BiTALİH sponsorluğunda hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Bu anlamda beğeniyle beraber yorumlarınızı bekliyorum. Elini taşın altına koyup desteklerini esirgemeyen, her zaman yanımızda olan, o güzel yorumlarıyla sayfamıza çok önemli katkı sağlayan herkese ekstra ve ekstra teşekkür ediyorum. Umarım da yarın yaptığım yorumlarla başta katkı sağlayanlara, daha sonra da tüm izleyicilerimize destek olabilir, güzel bir sonuç alabiliriz. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımız var. Buralarda da bize paylaşımlarımızı görmek adına takip edebilir. Arama kısmına Gifko Analiz yazıp sayfalarımızı bulabilirsiniz. Bunu da en azından sizlere aktarmış olayım. Bu tarz programlarda güncelleme yaparsak veya bir değişiklik olursa bu güncellemeleri sizlere sosyal medya hesaplarımızdan aktarıyoruz. O yüzden sosyal, sosyal medya hesaplarımız önemli ve oraları takip etmenizi öneriyor. Başlıyorum. Şimdi, şimdi, şimdi gelelim en önemli kısma, yorumlara. Yedili plasena baktığımız iki numaralı Sampman son ikinciliği fena değildi. Bugün önde gidebilecek atlar var ama onun kadar seri bir at göremedim. O yüzden liderliği alıp eğer virajın oraları birazcık avansa dönebilirse iki numaralı Sampman'dan bir beyaz bayrak yarışı görebiliriz. Öncelikli şans versek de ufak kilo avantajı olan altı numaralı Çelikovic önemli rakibi olacaktır. iki ve altı yedili plase sıralamam. Altılı ganyan ilk ayına gelecek olsak üç tane at önereceğim. Bunlardan biri puanlamada bir tık geride kalacağını düşündüğüm ama büyük ihtimalle yarın kulaktan kulağa yayılacak olan, işte o oradan duyup o oradan şöyle, şöyle söyleyip birçok isimde değerlendireceği bir attan bahsedeceğim. O da beş numaralı King Rüzgar. Ya özellikle pazar programlarında bu tür atlar çok fazla yayılıyor. Erken yayınlarında bunda bir tık etkisi var. King Rüzgar geçen sene İstanbul programını iyi geçirip özellikle sentetik pistte ara ara fena demeyeceğimiz yarışlara imza attı.
Daha sonraki yarışları ara verdikten sonra çok iyi değil ama son sentik yarışı bence kötü de değildi. Bugün bakıyorum Mad Runner dışında öne gidebilecek bir at yok. Ama Mad Runner'ın hem arası var hem de performansı bu gruba yetmez. Liderliği alsa bile bir yerlerde bana müsaade edip durma ihtimali çok çok yüksek. Onu yakın takip edecek olan isim King Rüzgar olacak. Öndeki atı atlamakta zorlanmayacaktır. Son yaptığı Ankara'daki uzun çalışmasını çok beğendim. O yüzden bir yerden sonra liderliği alıp düzlüğe lider çıkan bir King Rüzgar bence sonunu getirebilir. Bir şekilde arası olan rakibinin yanında kendisini fotoya atabilir. Yani A G F'si nerede kalır bilmiyorum ama bence King Rüzgar çok koşacak. Çok başarılı bir performansta sergileyecek. Mutlaka ön planda değerlendirelim. Önemli rakibi sekiz numaralı Taşlı Cat olacak. seksen beş günlük arası var ama iyi bir ekip tarafından hazırlanıyor. Zaten bu atın sentik pistte elde ettiği başarıları, kazandığı yarışı hepimiz biliyoruz. Eğer King Rüzgar beklediğimiz performans sergileyemezse sekiz numaralı Touch the Cat ilk rakibi olacaktır. Diğeri de dört numaralı Edgar. Bu adına sentik pistte oldukça başarılı yarışları var. Uzun çalışmaları yeterli bir şekilde bu koşuya geliyor ve bu ikiliden sonra bu atla şans verip beş önde sekiz ve dört sıralamasıyla üç atla burayı geçiyorum. Beşinci koşuya gelecek olsak burayı çok kalabalık geçmeyi planlıyorum ama yani risk alınabilir burada. Sallıyorum bütçeniz elli liradır, yüz liradır. Çok büyük veya benim bütçem var ama hobi olarak oynuyorum bu oyunu ve büyük katkılar veya işte büyük bütçeli katılım sağlamıyorum diyenler olabilir. Herkesin görüşüne saygı duymamız gerekiyor. Ben buraya toplam dokuz at önereceğim ama dileyenler bir isimle risk alabilirler. O da alt taraflarda bulunan yedi, on yedi numaralı Merakses. Yani bu atın zaten üçüncülük elde ettiği çim yarışı fena değil. O gün biraz erken yürüdü ama son dördüncünde daha sabırlı beklemeyle kısa vade yarışta ezilmedi. Rakibin hemen dibinde koşuyu bitirdi. Hazırlıkları yine çok yeterli. İyi durumda geliyor. Büyük ihtimalle startla beraber ön tarafta konumlandığını göreceğiz. Çok aman aman bir grup değil. Son yarışını tekrar edebilirse bence bugün Maiden'a el sallayabilir, veda edebilir. Ben buraya çok at yazmak istemiyorum. Farklı bir şeyler değerlendireceğim. Farklı bir tek lazım diyenler varsa on yedi numaralı Merak Sesi değerlendirebilirler. Ama rakip yazacaksak ben ilk defa koşacak atlardan on altı numaralı Hills of Spirit diyeceğim. Hazırlıkları dikkatimi çekti. Yabancı bir orijin. Baktığımızda azıklarını sahaya yansıtırsa ki bu ekip genelde bu tür atlarla iyi başarılar elde ediyorlar. İlk yarışında çok fazla yarış koşmuş rakibinin yanında ezilmeden başarılı bir başlangıç yapabilir mi? Bir anda wow dedirtebilir. O yüzden on altı numaralı Hills of Spirit'i cazip at arayanlara önerebilirim. Biraz daha üst tarafa çıktığımızda üç numaralı Aramid karşımıza geliyor. Bu altında ilk iki yarışı fena değildi. Bugün çok daha hazır geliyor ve İki favorimin yani on yedi ve on altıdan sonra üç numaralı Aramit'i değerlendirme altına almamız doğru olacaktır. Sonrasında on iki numaralı Truva Mehmet, beş numaralı Fast Tango, cazip at arayanlar bu ismi değerlendirebilirler. En azından içimde kalmamış söylemiş olayım. altı numaralı Footloose, bir numaralı Agilis, on sekiz numaralı Taşlı Kap ve on numaralı Papa Runner deyip burayı on yedi, on altı, üç, on iki, beş, altı, bir, on sekiz, on şeklinde geçiyorum. Altıncı koşu günün en önemli yarışına gelecek olursak, yani burada bir isim var. Bu atın sergileyeceği performans sonucu belirleyecek. Bu isim kim? üç numaralı Brain Broster. Yani bu atın son yarışına bakarak uzun mesafeyi koşar dememize gerek yok. Çünkü biraz daha böyle geçen seneki eski ilgilerinde koştuğu yarışa baktığımızda zaten o yarışlarda da uzun mesafe beklediğiniz sinyallerini veriyordu. Yeni ilgilerinde iki tane yarış gördü. Ankara'daki yarışı tamamen zaten koşu görme anlamındaydı. En son koştuğu bin altı yüz metre yarışta virajı en geri döndü. beş nokta beş pist koşularında çok akıcı bir görüntüyle gelip iyi bir fark kapatarak grubun dibinde koşuyu bitirdi. Eğer bugün beklenen performans gelir ve bu koşuyu kazanırsa büyük ihtimalle Gazi'nin favorisi de üç numaralı Brain Broster olacaktır. Bence grup uygun. Yani baktığımızda çok dikkat çeken bir isim yok. Zaten Pro Sangue falan fistan geçen seneki yarışında geride bırakmıştı. Gökberk uzun mesafeye çıkacak hem de çim pistte. Yani iyi koşabilir ama at yazmaya kalkarsak biraz daha geri plana bırakabiliriz. Magic Selector'a geçen beş nokta beşte beklentiyi karşılayamadı. Bir tek burada bir numaralı Albayrak son Zambur arkası ikinci de fena değildi. Değerlendirilebilir ama ben Brain Broster'ın uzun mesafeyi bulmuşken, Ahmet Çek son iki çalışması kendisi yapmışken ben affetmeyeceğini, bu koşuyu kazanıp işte Gazi'de atımı buldum diyeceğini düşünüyorum. Benim bugün İstanbul programında bankom üç numaralı Brain Broster, ikili alacaklar bir numaralı Albayrak'ı değerlendirebilirler. yedinci koşuya geldiğimizde iki tane isim dikkat çekiyor. Bunlardan biri beş numaralı Caprice. Yani burada biraz daha yüzde elli şansını kullanmak isteyenler varsa Caprice tarafında kullanabilirler. Neden? Çünkü bir, büyük bir çoğunluk burayı bir beş yazıp geçecek. A G F de birbirine yakın olacaktır. Belki hüküm üçüncü at olarak zorlayabilir ama performans çok iyi görünmüyor. bir ile beş arasında bir tercih yapacaksak Caprice olmadı. Neden? Çünkü Caprice büyük ihtimal liderliği alacak. İnebolu son yarışından çok fazla öne çıkmıyor. dört kilo fark var. Zaten Caprice inatçı bir at. Evet, son yarış çok iyi değildi ama inatçı bir at olduğu için bir şekilde İnebolu'yla gireceği birebir mücadelede kendisini fotoya atabilir. Direne direne kazanabilir. Eğer burada yüzde elli şans yüzde elli bir olarak bir at tarafında değerlendirecekse o isim beş numaralı Caprice olmalı. Ama son yarış çok etkili olmadığı için, beklentiyi sağ yansıtamadığı için bir numaralı İnebolu'yu da ideal mesafesinde değerlendirebiliriz. beş ve bir benim buradaki sıralamam.
sekizinci koşuya gelecek olursak burada dikkat çeken isim dokuz numaralı Infadora Tonks. Yani bu at son kazandığı yarışında çok net yarışa imza attı ve rakiplerini oldukça rahat bir şekilde geride bıraktı. Bugün de hemen hemen benzer dişi rakipleri start alıyor ve aynı performans sürdürmesi durumunda bir kere daha kazandığını görebiliriz. Öncelikle değerlendirelim. Ama burada şöyle bir durum var. Büyük ihtimalle Splendid liderliği alacak ama General Briella olsun, işte Etsuko olsun, Mangusta, Infadora Tonks çok geride bekleyen atlar değiller. Büyük ihtimalle viraja doğru artık Splendid'den liderleşecekler ve aynı anda hamleler gelebilir. Tempoları bir anda yükselebilir. Bu da yedi numaralı Giz'e yarayacaktır. Son kısa mesafeli yarışı bile fena değildi. Bugün tekrardan uzayan mesafede bu saydığımız isimler erken mücadele girerse sonlardaki ataklarıyla yedi numaralı Giz rakiplerini avlayabilir ve koşuyu kazandığını görebiliriz. Sonrasında dört numaralı Bosetti yine sonlara sert ataklarla gelmesini beklediğim bir at. Sonrasında bir numaralı General Briella ve beş numaralı Etsuko diyeceğim ki Kabakum'da bile çok güzel bir koşu kazandı. Kabakum'da ne yaptıysa çimde üç beş kat fazlasını yapacağını zaten hepimiz biliyoruz. Bu anlamda çim piste çıktı tekrardan bu yarışta iyi bir performans Etsuko tarafında gelebilir. dokuz bir adım önde, yedi dört bir beş sonra. Geldik günün kapanış ayağına, çok kalabalık bir grup bizleri bekliyor. En altta bulunan yirmi iki numaralı Visenya ile başlayacağım. Yani dişi atlar arasında uzun mesafede bence iyi performans sergileyebilecek atlardan birisi. Çünkü son iki beşinciliğinde de fotoyu çok diri geçip kötü yerlerde kalmasına rağmen iyi bir fark kapatarak grubun dibinde koşuyu bitirdi. Bugün biraz daha yol problemi anlamında doğru koridoru bulabilirse yirmi iki numaralı Visenya'nın bu önemli yarışı kazandığını ve belki de yani biraz daha böyle çıtayı yükselttiğini görebiliriz. Benim bu önemli koşuda favorim yirmi iki numaralı Visenya. Önemli rakip son yarışta banko önerdiğim iki numaralı Beauty of Darkness olacak. Ankara'da çok güzel bir yarış kazanmıştı. Bence son yarışta kötü değildi ama biraz gerilerde kaldı ve bu gerilerde kalması etkisiyle tam böyle performans sahaya yansıtamadı. Bugün eğer biraz daha ön tarafa yakın konumlanması durumunda bence iki numaralı Beauty of Darkness'ın kötü koşma ihtimali yok. Bu grupta mutlaka iyi performansını bizlere izlettirecektir. Sonrasında üç numaralı Bunnem son yarışta zaten birçok kişinin dikkatini çekti ve akıcı görüntüsüyle güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün yol problemi yaşamaması durumunda dört numaralı Bunnem'in de etkili koşması, üç numaralı Bunnem'in de etkili koşması muhtemel. Sonrasında bir numaralı Amazing Touch, on dokuz numaralı alt taraflarda bulunan Taurus, beş numaralı Dejavu. Buradan ekürü, e, ilgileni tebrik etmek istiyorum. Ekürü koşuyorlar. Normalde maalesef ki bu tür atlar yani ayrı ayrı koşup biraz da elimizi zorlaştırabiliyorlar. Normalde ekürü koşmasalar M beşi M altı yazmamız gerekiyordu. Ama ekürü koştukları için bir tanesini yazdığımızda yeterli oluyor. Bu anlamda da ilgilerine teşekkür etmek gerekiyor. Sonrasında on sekiz numaralı Shiny ve çok çok sürprizli bir at önereceğim. yirmi numaralı Victory Martial. Yani bu at en son çim koşacaktı. O gün yarışlar senti alındı ve çim koşamadı. İyi bir orijini var. Yani çim atayım diye bas bas bağırıyor. Eğer bu koşuda böyle elli lira, altmış lira, yetmiş lira bir sürpriz çıkacaksa bu at gerçekleştirebilir. Çünkü bu at hem anne tarafından hem de baba tarafından bir koşu önce start alan Moonlight Fair ile kardeş. Zaten bu ekibin zaman zaman atları çok farklı performans sergileyebiliyor. Bu anlamda yani yirmi numaralı Victory Martial'a bir şans vermek istiyorum. yirmi iki önde bence Vicente yol problemi yaşamazsa çok iyi koşar. iki, üç, bir, on dokuz, beş, on sekiz ve yirmi rakip diyerekten bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Bu keyifli bültende önemli yarışların olduğu ki mesela baktığımızda BiTalih'in sponsor olduğu yarış da var. Çok keyifli ve oldukça güzel bir bülten bizleri bekliyor. Herkese oyunlarında bol bol şanslar. Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTalih sundu.